Yeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yeni taktikler, güncel bilgiler ve yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Eğer O S M videolarımızı beğeniyorsanız hemen abone olabilir ve like atabilirsiniz. Teşekkürler şimdiden.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir O S M videosuyla karşı karşıyayız. Bugün sizlere O S M hakkında belki çok kullanıcının bilmediği, e, O S M Hollanda versiyonundan bahsetmek istiyorum. E, O S M Hollanda versiyonunda, e, nasıl söyleyeyim, iki tane farklı O S M gibi düşünün. Birbirinden çok bağımsız, e, ama aynı oyun oynandığımız bir platformdan bahsediyorum sizlere. Bizim oynadığımız normal online soccer manager nokta com nokta tr veya com nokta tr değil. Uzantısı N L, Netherlands, yani Hollanda versiyonu. Bu oyunun Hollanda versiyonuna girip yeni bir hesap açabiliyorsunuz. Aynı anda hem Hollanda versiyonunu hem Türkiye versiyonunu, yani global, Türkiye demeyeyim, hem global versiyonunu hem de Hollanda versiyonunu oynayabiliyorsunuz. Bu bir hile değil. Bu oyunun size sunmuş olduğu bir özellik. Yani ben şu an ekranımda görüyorsunuz, e, Hollanda versiyonunda bir hesabım mevcut benim. A-, ayrıyeten globalde de bir hesabım mevcut. Bunlar birbirinden bağımsız. Sıralamaları bağımsız. Her şey bağımsız. Arayüz, oyun aynı. Ee, ama şöyle söyleyeyim size, e, sunucular farklı. Yani savaş oyunu oynayanlar bilir, klanlar farklı. Versiyon, model, her şey farklı. Ee, oyun motorları bile farklı diyebiliriz çünkü çok değişkenlik gösterebiliyor. Mesela bu oyunun kendi özgü bir sıralaması var. Hemen açıyorum, size de göstereyim. Yani gördüğünüz üzere bu oyundaki sıralama çok farklı. Yani bu adamlar profiline girdiğiniz zaman şeyde yok. Mesela ben Türkiye'ye gireyim. Türkiye'de, e, kim var mesela? Yusuf, Yusa Utku diye bir menajer. Bu arkadaşımız, arkadaşımız şu an sadece bu hesabı var. Yani global versiyonda bir hesabı yok. Bunun gibi farklı bir şey. Ee, yani bunu isteyenler burayı da kullanabilir. Buraya oynayabilir. Burası da çok keyifli. Neden diyeceksiniz? Yani burada Türk sayısı çok az. Gerçekten bayağı az. Hatta ben size şöyle göstermek istiyorum. Ee, ben buraya iki bin on yedide üye olmuşum. Şu an iki bin yirmi bir, yani dört senedir benim hesabım burada var. Ben dört senedir bu hesabı oynuyorum. Zaten görüyorsunuz dört hesabımda da ortalama bin maç yapmışım neredeyse. Toplamda dört bin maç yapmışım. iki yüz otuz bir tane de lig bitirmişim. Yani öyle, e, az bir rakamda değil. E, altı aylık bir askerlik aram vardı, onu es geçiyorum. Yine burada sıralamamız, dünya egemenliğimiz. Dediğim gibi hepsi birbirinden farklı olduğu için ben size şunu da açmak istiyorum. Ee, bunu şöyle yapayım.
Evet, yani bu ne zaman yakalanmış bir görüntü? Bir buçuk sene önce falan, yani oyunda Hollanda versiyonunda Türkiye birincisiydim. Onu da altını çizerek söyleyeyim. Ha diyeceksin çok ekstrem bir şey mi bu? Hayır değil ama emek vermiştik burada, en azından onu söyleyeyim. Şimdi Hollanda versiyonu neden bize anlatıyorsun? Bizim ne işimize yarayacak diyen arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar ben burayı kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü burada menajerler istifa etmiyor kolay kolay. Burada menajerler son ana kadar e, ligde kalma çabasında. Adam sonuncu. Ha ben çıkayım hemen istifa edeyim. Burada profilindeki şu istatistiğe adamlar çok dikkat ediyor. Hemen göstereceğim onu. Şurada abi O N T yazan kısmı, yani istifa bölümü. Bu adamlar buna dikkat ediyor. Bu adamlar istifa etmemeye çalışıyor. Ya bu da güzel bir şey. Çünkü lige girdiğiniz zaman lig sürekli aktif oluyor. Öyle söyleyebilirim. Ee, ayrıyeten burada taktik denemeniz çok daha kolay. Yani burada bir hedefiniz olmadığı için e, bir ekibe girebilirsiniz. O ekiple savaş taktikleri deneyebilirsiniz. Kendi hesabınızda taktikler deneyebilirsiniz. Ben taktiklerimi buradan deniyorum. Oyun motorları ne kadar farklı olsa da taktikler işe yarıyor. Burada giriyorum. Mesela Romanya Ligi'ndeyim. Örnek veriyorum. Veya Amerika Ligi'ndeyim. Pardon, bu Amerika B. E, İngiltere Ligi'ndeyim. Mesela hep düşük takımlı hedefleri almışım. Neden? Çünkü ben buralarda dört beş bir taktiği deniyorum. Bu taktiklerden aldığım verim ile oyunun global versiyonunda kullanıyorum. E, orada taktik denememe gerek kalmıyor. Çünkü orada savaş, ana hesap, turnuva derken taktik deneme imkanınız olmuyor zaten. O yüzden buralar çok güzel oluyor. Sizlere de bunu mutlaka öneririm. Zaten link olarak da aşağıya koyacağım. E, isteyenler katılabilir. E, coins harcamanıza da gerek yok. Herhangi bir e, para yatırmanıza da gerek yok. Zaten yeni üye olursanız başarılar kısmını yavaş yavaş açtığınız zaman şurası e zaten katlanacak o coinsler, onlarla yaparsınız. En kötü örneği veriyorum. Afrika egemenliği yaparsınız bir ayda. Zaten oradan güzel bir coins alırsınız. İsterseniz buradan hemen liglerimize bir özet geçelim. Ben de en azından bunu sizlere tanıtmış olayım. Şu an e, buradayız. Ana hesabımızdayız. Real Salt, Salt Lake neyse artık ismi çok garip. Salt Lake. Öyle diyelim. Bu hafta yenildik. yirmi yedi yirmi beş. Bakın ligimizde iki takım boşta. İki takım boşta. Lig başladığından beri böyle arkadaşlar. Mesela bir saniye rica edeceğim. E, menajer görünümü. Şu iki menajerden bahsediyorum. R ile Kishika diye yazıyor bak. Bu adamlar, gerçi bu adamlar iki gündür girmemiş. İstifa etmiyor. Mesela kim bu? dokuzuncu, onuncu bak. Bu adamlar bugün oyuna girmiş. İster istifa edebilirler. Etmiyorlar abi. Oynuyor bu adamlar. Seviyor bunu. Ee, biz burada yirmi yedi puanla lideriz. Menajer listesinde zaten görüyorsunuz. Bak şu şurayı görüyorsunuz. Mouse'la üstünde duruyorum. Hollanda. Çünkü bu oyun Hollandalı da zaten e, bilenler bilir. Bu oyun iki bin birde Game Basics tarafından e, Hollanda'da açıldı. Yani Hollandalılara özel bir oyun olarak açıldı. Hollanda versiyonu olarak açıldı. Yani global versiyonu falan yoktu ilk planlarda. Daha sonradan global versiyona da geçildi. Yani iki bin dörtte falan geçildi herhalde onda da. Emin değilim. Yani Game Basics yani e, yirmi yıldır bu işin içinde. Ben de o yüzden buraları sizlere gösteriyorum. Kadro konusunda da Colorado Rapids bizim önümüzde. Kadromuzu hemen göstereyim. Şöyle bakabilirsiniz. Kötü değiliz. Ana hesabımız, diğer hesabımız West Bromwich Albion. Buna da yeni başladık. West Bromwich Albion'ı da hemen şöyle göstereyim sizlere. Ya İngiltere Ligi çok yani e, nasıl diyeyim sizlere, rekabeti yüksek bir lig. Yine kötü değiliz. Hedefimiz on altı çünkü. Menajer puan durumunda lideriz. E, on beş menajerimiz var burada. Bak adam yirminci sırada girmiş. Adam on ikinci sırada. Arsenal giriyor. Adamlar böyle abi. Giriyor bu adamlar. Ben seviyorum bu adamları o yüzden. Kadro konusunda burada çok iyi değiliz henüz. Çünkü çok kötü başladık. Burada da böyle bir örneğimizi verebilirim sizlere. Hemen hızlıca sizleri de çok ıı, sıkmadan hemen üçüncü hesabımız Sheffield United'a geçelim. Sheffield kariyerimizde de yine fena değiliz. Yani burada da liderlerimiz yedi puan var. Bu lig de aktif bir lig. Bakın burayı da göstereyim sizlere. Yani on altı menajer var. Görüyorsunuz burada da bir aktiflik söz konusu. Menajer durumunda da burada da lideriz. Kadroda da iyi gelişim yaptık. Ha ben coins alıyorum. Ben çünkü burada da sıralamaya oynuyorum. Ben burada da iki bin vardı. Hollandalı bir ekibe girip e, savaşlar da yaptık. Onları da sizlere göstereceğim. Burada Benevento'yu yönetiyorum. Benevento'da üçüncü sıradayız. Bu lig biraz daha sakin. otuz bir gol atıp üç tane yemişiz. Menajer listesinde yine lideriz. Kadro konusunda da lideriz. Hemen ben size hangi ekipte olduğumu, yaptığım savaşları da göstereyim. Çünkü eski savaş sisteminde de katılmıştım ben. Yeni savaş sistemlerinde de vardım. Ee, yani şurada görüyorsunuz zaten. Yani ortalama yaptığımız savaşları birden fazla ekipte bulundum. Evet, yani şurada Dünya Şampiyonası'na katılmıştık ekibimizde. Turnuvalara katıldık. Bu Canary Fuglena League, yani e, burada forumlara girenler bilir. Bu eski ve sağlam turnuvalardan biri. Şurada savaş sayılarımız zaten ortalama yüz otuz kırk savaş yaptık burada. O yüzden tek tek hepsini göstermek istemiyorum. Zaten şöyle e, kısaltmalardan okuyorsunuzdur. Şöyle örnek geçeyim. Yani biz bayağıdır oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, sizler de buraları deneyebilirsiniz. Burada çoğu taktik denemedir. Şu da askerden geldiğimden beri oynadığım kısımlar, bir Türkiye fantezisi oluştu içimde. O yüzden denedim. Hani sizler de gelip burayı kullanıp taktiklerinizi deneyebilirsiniz. Sizler için bence çok büyük avantaj olabilir. E, umarım bu video sizler için de çok yararlı olur. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.